Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sınav yayınlarına ait ikinci seri sekizinci sınıf Fen Bilimleri video soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, Güney Yarımküre'de bulunan bir bölgeye ait güneş ışınlarının X, Y ve Z ile belirtilen tarihlerde şekildeki gibi geldiği ifade ediliyor. Ve bu bölgede yere dik bir şekilde konumlandırılmış bir çubuğun gölge boyunun bu tarihlerde ölçümü ifade edilmiş. Z'de en küçük, X'te ise en büyük gölge boyunun oluştuğu ifade edilebilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar en tepede bulunan daha basit bir ifadeyle güneş ışınlarının verilen bu tarihlerde ışınları ifade edilen buradaki kesikli çizgiler arkadaşlar en tepede bulunan tarihin yaz mevsimi ya da daha doğrusu daha büyük bir açıyla güneş ışınlarını alan tarih olarak da ifade edilebilir. Düşme açısından büyük olmuş olduğu tarih Z tarihi, en küçük olduğu tarih ise X tarihidir. Ve güney yarımkürede bulunduğuna göre arkadaşlar Z'de X'in, özür diliyorum, Z tarihinde çubuğun gölge boyunun oluştuğu görülüyorsa o halde burası Oğlak döncesi üzerinde olamaz. Çünkü yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak döncesi üzerinde güneşten gelen ışınlar tam doksan derecelik açıyla geldiğinden ötürü herhangi bir şekilde cismin gölge boyunun oluşmayacağını ifade edebiliriz. Güneş ışınlarının düşme açısı arttıkça gölge boyu küçülür ya da küçülmüştür ifadesi var. Güneş ışınlarının en büyük olmuş olduğu tarih ise tarihi arkadaşlar ve düşme açısı arttıkça gölge boyunun küçüldüğü. Burada en büyük gölge boyu X'te, sonra Y'de, en küçük ise Z'de oluştuğu ifade edilebilir. O halde buradaki ifadem doğru olacaktır. Z tarihi yirmi bir Haziran tarihine X ve Y'den daha yakındır denilmiş. yirmi bir Haziran tarihi Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlangıç tarihidir. En büyük açıyla Z aldığından ötürü arkadaşlar en yakın değil en uzak tarih olacaktır. Çubuğun gölge boyunun en kısa olduğu tarih, tarihte kış mevsimi başlamıştır deniliyor. Tam tersine gölge boyunun daha küçük olduğu durumlarda güneşten gelen ışınların daha büyük açılarla geldiği ifade edilebilir. O halde buradaki ifadem de yanlış olur. Doğru cevabımız B'deki ifadedir. Sorumuza devam ediyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki bazı konumları ve bu konumlarda yaşanılan tarihler görselde verilmiştir. Buna göre hangi iki konum arasında kuzey yarımkürede gündüzler gecelerden daha uzundur denilmiş. Dikkat edelim arkadaşlar, kuzey yarımkürede gündüzlerin gecelerden daha uzun olmuş olduğu tarih aralığı ya da dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi yaptığındaki konumu yaz mevsiminin yaşandığı ya da arkadaşlar ilkbahar mevsiminin yaşanmış olduğu konum olacaktır. O halde gündüzlerin gecelerden daha uzun olduğu ve kuzey yarımkürede var olan bu durum N ile K arasında ilkbahar mevsimi yaşandığı ve de K ile arasında yaz mevsimi yaşandığı tarih aralığı olacaktır. O halde doğru cevabım N ile L arası, yani D seçeneği olacaktır.
Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dünya üzerinde yer alan K ve L şehirlerinin konumları ve dünyanın güneşe göre konumu yaşanılan tarih şekildeki gibidir. yirmi bir Haziran tarihinde K ve L'nin kuzey yarımkürede olduğu, hatta L'nin yengeç dönencesinin üzerinde ki konumu ifade edilmiş. Buna göre K ve L şehirleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniliyor arkadaşlar. Yaşanılan tarihten birkaç gün sonra K şehrine güneş ışınları daha dik bir açıyla düşmez. K şehri dönenceler dışında olduğundan ötürü dönence dik açıyla güneş ışınlarını alan en son konumdu. O halde K'nın hiçbir şekilde dönence ile kutup noktası arasında olduğundan ötürü güneş ışınlarını dik bir şekilde alamaz. L şehrine yılda iki kez güneş ışınları dik açıyla düşer denilmiş. Tam yengeç dönencesinin üzerinde olduğundan ötürü yılda iki değil sadece bir kez. O da yirmi bir Haziran tarihinde dik bir açıyla alacağı ifade edilebilir. Verilen konumda L şehrine güneş ışınlarının bıraktığı enerji K şehrinden fazladır İfadesi doğru olur arkadaşlar. Tam dönence üzerinde bulunan L'nin güneşten gelen ışınların düştüğü noktada bıraktığı ısı enerjisi miktarı K'dan daha fazla olacaktır. Doğru olan ifadem C seçeneğidir. K ve L şehirleri aynı yarımkürede olduğundan ötürü kesinlikle aynı anda farklı mevsimler yaşayamaz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. bir ve iki numaralı bölgeler arasında rüzgar oluşmaktadır. bir numaralı bölgenin özellikleri aşağıda verilmiştir. Çevreden merkeze doğru hava hareketi görülmektedir. Çevreden merkeze doğru görülen hava hareketi arkadaşlar tamamen sıcak olan bir bölgenin, yani alçak basınç alanının özellikleri arasında bir bölge olarak ifade edilebilir. Hava sıcaklığı yirmi dokuz santigrat derece ve bulut oluşumu görülmektedir. Alçak basınç alanının özelliği ifade edilmiş. Buna göre iki numaralı bölgenin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Birdeki durum alçak basınç alanını ifade ediyorsa ikinci bölgemiz arkadaşlar yüksek basınç alanını ifade eder. O halde yüksek basınç alanı ile ilgili hangi bilginin kesinlikle yanlış olacağı soruluyor. Rüzgarın oluştuğu ifade edilmiş. Dolayısıyla rüzgar oluşuyorsa yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani soğuk olan bölgeden sıcak olan bölgeye doğru oluşmak zorundaydı. O halde hava sıcaklığı otuz santigrat derecenin üzerindedir ifadesi, yani A seçeneğinde verilen ifade kesinlikle yanlış. Merkezden çevreye doğru hava hareketi görülür. İkinci bölge yüksek basınç alanı özelliği arasında merkezden çevreye doğru hava hareketi görülür ifadesi doğru olur. Alçalıcı hava hareketleri görülür. Yüksek basınç alanı yine özellikler arasında yağmur yağma ihtimali bir numaralı bölgeden daha düşük ifadesi yine doğru olan ifademdi. A seçeneği kesinlikle yanlıştır.
Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Tencerede kaynayan sudan çıkan su buharının aspiratöre çarpıp su damlacıklarına dönüşmesi. Yani su buharı soğuk bir hava kütlesiyle karşı karşıya kaldığında yoğuşarak tekrardan su damlacıkları haline dönerek tencereye geri arkadaşlar dökülüyorsa tamamen yağmur oluşumuyla ilgili verilen bir olay ya da betimleme olabilir. Yağmurun yani gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayını ifade ederken yağmur için konuştuğumuz takdirde su buharının arkadaşlar yoğuşarak tekrardan yeryüzüne su damlacıkları halinde geri dönmesi ifadesi vardı. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Sorumuza devam ediyoruz. Bir hücrenin çekirdeğindeki kalıtsal yapılardan hangisi doğru adlandırılmıştır? D N A'mız X ile belirtilen yapı değildi. X'e benzeyen yapı kromozomun kendisiydi. Gen D N A'nın üzerinde bulunan ve kalıtsal bilgilerimizin aktarılmasını sağlayan görev birimiydi. B'deki ifade D N A'yı göstermesine rağmen gen olarak ifade edilmiş. Yine C seçeneğinde verilen ifade D N A'yı temsil etmesi gerekiyorken kromozom olarak adlandırılmış. D seçeneğinde bulunan ve gösterilmeye çalışılan kalıtsal yapı nükleotite ait doğru bir şekilde ifade edildiğinden doğru cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuz, aşağıda D N A'nın yapısına ait bir görsel verilmiştir. Yalnızca bu görsel incelendiği takdirde sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Görsele bakıldığı takdirde D N A'nın karşılıklı nükleotitleri arasında bir ilişki olduğu, görselde guanin, sitozin, timin, adenin ilişkisini bariz bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla buradaki ifade çıkarım bakımından alınabilir. Alt alta olan nükleotitler arasında belli bir kural olmadığı, sitozin, guanin, adenin, timin, guanin, guanin. Özür diliyorum. Sitozin ve sitozin. Yani kural hiçbir şekilde nükleotitler alt alta dizilirken herhangi bir ifade içermiyordu. Ki zaten burada D N A üzerinden de bu durumu rahat bir şekilde ifade edebiliriz. D N A'nın çift zincirli sarmal bir yapıda olabileceği, bakıldığı takdirde sarmal ve çift zincirli olduğu bariz bir şekilde yine doğru bir şekilde yorumlanabilir. O halde doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneğidir. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Radyasyon ve çeşitli kimyasal maddeler sonrası D N A'nın yapısında değişikliklerin neden olabileceği, bu değişikliklerden bazılarının eski haline dönebiliyorken bazıları ise karşılıklı nükleotitlerde meydana gelen hata varsa eski haline geri alamayacağı, yani D N A'nın kendini onaramayacağı.
ifade ediliyor. D N A molekülüyle ilgili ilk hal ya da ilk görsel burada verilmiş. Buna göre aşağıda verilen D N A molekülündeki değişikliklerden hangisi ilk haline geri dönemez? Tamamen hangi durumda hata onarılamaz ifadesi sorulmak isteniyor. Karşılıklı nükleotitlerden herhangi bir tanesi gelmemişse, yani C seçeneğinde olduğu gibi burada D N A'nın kendi onarması mümkün olmayacaktır. Bahsi geçen durumda C seçeneğindeki ifadeyi doğru bir şekilde yorumlamamıza neden olur. A seçeneğinde verilen ifadelere, nükleotitlere bakıldığı takdirde arkadaşlar sitozin, adenin, D N A'nın bu durumda kendini onarabileceği, yine B seçeneğine bakıldığı takdirde karşılıklı gelmesi gereken nükleotitlerden herhangi bir tanesi gelmemişse D N A burada timin karşısına gelmesi gereken nükleotitin adenin olacağını bilir ve onarım sağlayacaktır. D seçeneğinde yine timinin karşısına gelmesi gereken nükleotit gelmemiş, D N A bu durumda tekrardan kendini onarabiliyordu. Aynı zamanda guanin karşısında yine olmayan sitozin bu durumun hatayı D N A'dan D N A tarafından sağlıklı bir şekilde hatayı onarabileceği anlamına geliyor. Eğer nükleotitler karşılıklı gelmemişse D N A burada hangisinin geleceğini bilemeyeceğinden kendini onaramaz. Yani hata tamamen mutasyona neden olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. İki farklı bezelye bitkisinin bir karakter bakımından özelliği verilmiştir. Verilen özelliğe bakıldığı takdirde çiçeği yanda ve uçta karakteri burada çiçeği yanda olma özelliği baskın olduğuna göre ifadesi de yer almış. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Baskın olan özelliğim genotipte yazılırken iki şekilde ifade ediliyordu. Ya saf baskın ya da melez, yani heterozigot olma durumu. O halde çiçeği yanda bitkisi saf baskın ya da melez genotipiyle iki şekilde yazılabilir. Uçta ise çekinik bir özellik olduğundan ötürü sadece bir şekilde genotipi ifade ediliyordu. Bu da her iki harfin de küçük olduğu küçük a küçük a. Yargılarına bakıldığı takdirde her iki bezelyede de çiçeği uçta aleli bulunabilir. Eğer baskın olan karakterin melez ise arkadaşlar buradaki ifadem doğru olabilir. Çiçeği yanında bezelyede bulunan bir alel çiçeği uçta bezelyede bulunmayabilir. Yani saf çekinik olan uçta, çiçeği uçta olan küçük alel olan küçük a aleli eğer baskın olan karakterim saf baskın ise, yani çiçeği yanında saf baskın alındığı takdirde buradaki alel bulunmayabilir. Yine bezelyeler çaprazlanırsa çiçeği uçta bezelye oluşabilir. Eğer melez alınırsa baskın olan karakter Diğeri zaten çekinik. Bu ikisinin çaprazlanmasından ortak olan saf çekinik, yani ortak olan çekinik alel yan yana gelince saf çekinik ile çiçeği uçta bezelye oluşabilir ifadesi doğru olarak değerlendirilebilir. Doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneğidir. on soruyla devam ediyoruz. Sarı tohumlu iki bezelye bitkisi çaprazlandığında aşağıda verilen bezelyeler oluşmaktadır. Buna göre çaprazlama ve sonuçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniliyor. Sarı tohumlu iki bezelye çaprazlandığında fenotipte kendini göstermeyen bir özellik, yani yeşil özelliği görülüyorsa bu çaprazlanan bezelyelerin, yani ata bezelyelerin her ikisinin de melez olduğunu ifade eder. O halde çaprazlanan iki sarı tohumlu bezelyeden yeşil tohumlu bezelye oluştuğu için sarı tohumluluk baskındır ifadesi doğru bir şekilde değerlendirilebilir. Yeşil tohumlu olma aleli yalnızca yeşil tohumlu bezelyede bulunur ifadesi doğru olsaydı burada kesinlikle oluşmazdı. Çaprazlanan bezelyeler aynı fenotip farklı genotiplere sahip. Hayır arkadaşlar, hem fenotip hem de genotip bakımından aynıdır. Oluşan sarı tohumlu bezelyeler farklı genotiplere sahip olamaz deniliyor. Oluşanlar farklı genotipe sahip olabilir. Çaprazlanma yapıldıktan sonra ilk ihtimalim her iki baskın olan genin yan yana geldiği saf baskın ihtimal. Diğeri ise melez, ötekisi tekrardan melez olur. Yeşil olan zaten çekinik olduğundan küçük a küçük a ile ifade edilebilir. O halde oluşanlar sarı ton bezelyeler hem saf baskın hem de melez olabilir. Doğru cevabımız tekrardan ifade edelim, A seçeneğidir. on birinci sorumuzda devam ediyoruz. K ile L ve L ile M bezelyeleri çaprazlandığında oluşabilecek bezelyenin fenotip oranları aşağıda grafikte verilmiştir. K ile L çaprazlandıktan sonra yüzde elli mor, yüzde elli beyaz şekli bezelyeler. L ile M çaprazlandıktan sonra da fenotip bakımından mor şekli bezelyenin yüzde yetmiş beş, beyazın ise yüzde yirmi beş olarak oluşabileceği grafikte gösterilmeye çalışılmış. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? İkinci grafikte yüzde yetmiş beş oranda mor çiçek, yüzde yirmi beş oranda beyaz çiçekli bezelye fenotipi varsa arkadaşlar buradaki oran tamamen iki tane melezin çaprazlanmasıyla elde ediliyordu. O halde L ile M'nin her ikisinde genotipi melez olmak zorunda. Birinci grafiğe bakıldığı takdirde arkadaşlar L'nin ortak olduğundan ötürü L'yi melez aldığımızda yüzde elli beyaz, yüzde elli mor olabilmesi adına ki ihtimalim var mı? Bir bakalım. Hayır, sadece bir ihtimalimiz var. O da şudur. K'nın saf çekinik olma ihtimali. K saf çekinik olduğu takdirde saf çekinik ve melezi çaprazladığımızda fenotip bakımından yüzde elli mor, yüzde elli beyaz şekli bezelye oluşur. O halde seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde olduğu gibi K'nın saf çekinik, L'nin melez ve M'nin yine melez olduğu ifade doğru olarak değerlendirilebilir. on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bir ailedeki anne ve babanın eşey kromozomlarının çaprazlanması aşağıda verilmiştir. Babanın öncelikle X Y eşey kromozomuna, annenin ise X X eşey kromozomuna sahip olduğunu ifade edelim. Babadan, babanın anneden farklı olarak bir Y kromozomu farklılığı var. Anne her halükarda çocuğuna X kromozomunu gönderir. Baba ise X ya da Y kromozomu gönderecektir. Babadan gelen kromozom X olunca doğacak olan kız çocuğumuz. Babadan gelen kromozom Y olunca doğacak olan çocuk erkek çocuğumuz olarak değerlendirilebilir. Bir ikinci durumda şudur. Çaprazlama sonrası dört ihtimalimiz var. Bunlar X X ve X Y olmak üzere ikişer tane. Yani kısacası anne ve babanın her çocuk yaptıktan sonra bu çocuğun cinsiyetinin kız ya da erkek olma ihtimali daima yüzde ellidir. Babadan gelen Y kromozomunun ise erkek, yani kısacası cinsiyeti belirleyecek olmasını da aynı zamanda altını çizelim. O halde yapılan çaprazlamaya göre ifadelere bakıldığı takdirde bu ailenin dört kız çocuğu olamaz ifadesi var arkadaşlar A seçeneğinde. Bu ailenin dört tane kız çocuğu olabilir. Buradakiler sadece çaprazlama sonrası, yani doğacak olan çocuğun cinsiyetinin kız mı ya da erkek mi olma durumunu veren bir ihtimaldir. Bu yüzden dört tane kız çocuğu olabilir. Her doğacak çocuğun cinsiyet oranı birbirinden farklıdır, değildir. Daima bu cinsiyet yüzde elli kız, yüzde elli erkektir. Babadan Y kromozomu gelirse cinsiyet erkek, X gelirse kız olur. Cinsiyet oluşumunda yalnızca babadan cinsiyet aleli alınır. Babadan tek başına babanın kendisi cinsiyeti belirleyemez. Buradaki ifademiz tamamen yanlıştır. Yalnızca babadan çocuğuna Y kromozomu geçebilir. Sanırım burada bir eksiklik var. Yani bir basım hatası var. Buradaki cümlenin doğru olma durumu yalnızca babadan erkek çocuğuna Y kromozomu geçebilir.
ifadesi olur. O halde doğru bir şekilde ifade edildiğinde, yani eksik olan basım hatasında tamamladığımızda babadan yalnızca erkek çocuğa Y kromozomu geçer ifadesi doğru olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aralarında kan bağı bulunan bireylerin yaptıkları evlilik akraba evliliği adını alır. Akraba evliliği hem toplum açısından hem de doğacak çocuk açısından çeşitli sakıncalara sahiptir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi akraba evliliğinin genetik olarak akraba evliliğinin arkadaşlar genetik olarak sakıncaları arasında sayılmaz deniliyor. Bir akraba evliliğinin genetik bakımdan sakınca olma durumu eğer varsa o ailede genetik bir hastalık, yani kalıtsal bir hastalık, bunun ortaya çıkma ihtimalinin daha yüksek olması. O halde doğacak çocuğun hasta doğma olasılığı yüksek ifadesi doğru olur. Toplumun genetik yapısında hastalık aleli görülme ihtimali artar. Yine hastalık alelinin gelecek nesillerde görülme sıklığı ifadesi tamamen akraba evliliğinin sakıncalı olma durumu durumunu ifade eder. Fakat toplumda bireyler arasında dayanışma azalır ifadesi tamamen yanlış olur ve buradaki sakıncalı durumun hiçbir ilgisi yoktur arkadaşlar. Yanlış olan ifade C, C seçeneğidir. on dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Verilen etkinlikte özellik mutasyona ait ise X, modifikasyona ait ise Y yönünde ilerlenerek çıkışa ulaşılacaktır. Buna göre etkinlik hatasız bir şekilde tamamlandığına göre hangi çıkış noktasına ulaşılır? Üreme hücrelerinde görülürse kalıtsal olur. Buradaki ifade mutasyona ait olduğundan ötürü X'ten devam edeceğiz. Canlının genetik yapısı değişir ifadesi var olan genetik yapının yine değişikliğe uğraması arkadaşlar mutasyona ait bir ifade. O halde tekrardan X'ten çıkışı alacağız. Yani doğru cevabımız birinci çıkış ile A seçeneğidir. on beşinci sorumuz, bir canlıda meydana gelen değişime ait örnek aşağıda verilmiştir. Bakıldığı takdirde gayet güzel bir şekilde kas yapan bir sporcu görseli ve kol kaslarının sporla gelişmesi, modifikasyona ait bir örneklendirme, çok da güzel bir örnek olarak karşımıza çıkar. Buradaki durum kalıtsal değildir. Sadece çevrenin etkisiyle genlerin işleyişinde meydana gelen bir değişimdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen değişim türüne örnektir? Yani modifikasyon örneğidir. Dört boynuzlu keçinin mutasyon, kanserli bir yapı varsa yine mutasyon. Van kedisinin gözlerinin yine farklı olması mutasyona ait bir örnek iken bronzlaşmış bir kişinin, daha çok burada <laughs> yanan bir kişi gösterilse de bronzlaşma durumunun yukarıda verilen ifadeyle aynı türe, yani modifikasyon türüne ait bir örnek olarak değerlendirilebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
on altıncı sorumuza devam ediyoruz. Radyasyona maruz kalmış bir çilek bitkisinin meyvelerinin farklı şekillere sahip olduğu görülüyor. Buna göre bitkide görülen bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Seçeneklere baktığımızda radyasyon, radyasyonun etkisi ortadan kalkınca eski haline geri döner. Buradaki radyasyon durumu yeni oluşan çilek bitkisinin arkadaşlar farklılığını farklı bir şekilde sahip olduğu görülüyorsa mutasyonlar geri dönülmüyordu arkadaşlar. Kısacası mutasyona uğramış bir canlı tekrardan eski halini geri alamıyordu. O halde buradaki ifade yanlış olur. Radyasyon D N A şifresinde değişikliklere neden olmuştur. Şifrelendirilmede bir değişiklik olduğundan ötürü çileğin normal olduğundan daha farklı bir görüntüsü yer alıyor. O halde D N A şifresi ya da D N A'nın yapısı ya da kalıtsal olan yapı değiştiğinden ötürü, gen yapısı değiştiğinden ötürü buradaki durum mutasyon olarak ifade edilir. B'deki ifade doğru olarak görünüyor ama diğer seçeneklere de bakacağız arkadaşlar. Çilek bitkisinin yalnızca fenotipinde değişiklik yaşanmıştır ifadesi yanlıştır. Mutasyona uğrayan bir canlı aynı zamanda gen yapısı değiştiği için gen işleyişi de yani fenotip de değişmiş olur. Verilen olay modifikasyon değil mutasyon örneğidir. Doğru cevap tekrardan ifade edelim, B seçeneğidir. on yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Kardelen bitkisi kışın en soğuk zamanlarda çiçek açar. Narin bir bitki gibi görünse de kardelen çiçeği sert toprağa delip çıkacak kadar dayanıklı. Kardelen bitkisinin yer altındaki soğanı bir enerji deposudur. Bitki bu sayede dışarıdan bir enerjiye ihtiyaç duymaz. Kardelen bitkisinin soğanının bulunduğu konum dışarıya göre daha sıcaktır. Bu durum soğanın donmasını önler ve aynı zamanda kardelen bitkisinin yaprak uçları çok sert ve keskin bir yapıda. Bu durum donmuş toprak ve sert kar tabakasının içerisinden yüzeye çıkmasını sağlar. Ne güzel örnekli bir bitki değil mi? Kardelen her ne kadar kış mevsiminde yetişse de tamamen özellikleri bakımından o ortama ayak uydurduğunu ve adapte olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buna göre kardelen bitkisiyle ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir isteniliyor. Adaptasyon dedik çünkü verilen şartlar ve koşullar çok daha farklı ve elverişsiz olmasına rağmen, zorlu olmasına rağmen kardelen bitkisi tamamen bu zor olan çetin koşullarda adapte olarak çevreye uyum sağlamış. O halde adaptasyon özelliğini belirten yaprak uçlarının sert ve keskin olması ifadesi doğru olarak değerlendirilir. Soğanın bol miktarda enerji bulundurması ortama uyumu artırır. Elbette ortama uyum tamamen yani adapte olma durumu ile aynı şeyi ifade edecektir. Bitkinin dışarıdan besine ihtiyaç duyması çabuk kurumasına neden olur.
Buradaki ifade yanlıştır arkadaşlar. Zaten bitkinin dışarıdan herhangi bir şekilde besine ihtiyaç duymasının, daha doğrusu besine ihtiyaç duymadığını ifade ediyor. Böyle bir çıkarım yapmak yanlış olacaktır. bir iki ile B seçeneği doğru bir şekilde değerlendirilebilir. on sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Yeşil bitkilerle dolu bir ortamda aynı türe ait kahverengi böcekler sürüngenlere kolay yem oluyorken yeşil renkli böcekler sürüngenlere kolay yem olmamaktadır. Bu durum yeşil renkli böceklerin sayısının çok, kahverengi böcek sayısının ise az olmasına neden olur. Buna göre verilen durumla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur denilmiş. Buradaki olay ya da örnek arkadaşlar doğal seçilim örneğidir. Değişen çevre şartlarına göre güçlü olanın hayatta kaldığı, zayıf olanın ise elendi. Ortamda aynı renge sahip olan yeşil bitkilerin güçlü kalacağı, diğerlerinin ise fark edilen kahverengi böceklerin ise kolay bir şekilde avlanarak, daha doğrusu yok olarak doğal seçilimde eleneceği yorumunu yapabiliriz. Seçeneklere baktığımızda kahverengi böcekler ortama uyum sağlamıştır ifadesi yanlış olur. Ortama ayak uyduranlar arkadaşlar kahverengi değil yeşil olanlar. Ortamda farklı renklerde böceklerin olması varyasyona örnektir. Birbirinden farklı böcek türünün olması varyasyon yani tür iç çeşitliliğini ifade eder. Dolayısıyla B'deki ifadem doğrudur. Yeşil renkli böcekler doğal seçilimle elenmez. Tam aksine doğal seçilimle elenenler kahverengi böceklerdir. Kahverengi böcekler yeşil zeminde kolay görüldüğü için daha az değil daha fazla av olur. O halde D'deki ifade de yanlış olur. on dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Hastalıklı gen bulunan bir hücre aşağıdaki işlem uygulanmıştır. Buna göre uygulanan genetik mühendisliği uygulaması aşağıdakilerden hangisine örnektir deniliyor. Eğer hastalıklı bir gen varsa, yani hasta ifadesi varsa arkadaşlar tamamen buradaki teknolojimiz yani genetik mühendisliği uygulaması gen tedavisi olacaktır. Gen tedavisi hasta olan zararlı bir genin tamamen alınarak yerine yararlı ya da sağlıklı gen aktarımıdır. O halde verilen ifade gen tedavisi olarak değerlendirilir. yirmi sorumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar P, R, S ve T tavuk türlerine yumurta sayısını artıran gen aktarılıyor. Gen aktarımından önce ve gen aktarımından sonra elde edilen günlük yumurta sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre gen aktarımı hangi tavuk türünde diğerlerinden daha fazla etkiye neden olmuştur soruluyor. Öncesi ve sonrasına bakıldığı takdirde sayılar arasındaki ilişki daha fazla etkiye neden olacağını gösterecektir. R'de öncesinden bir sonrasından üç olduğuna göre en fazla etki R'deki tavuk türüne ait olur yorumunu yapabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir.